Yılbaşı kutlamak ve Noel sual. Yılbaşı ile Noel hakkında bilgi verir misiniz? Yılbaşı kutlanır mı? Cevap, yılbaşı ile Noel birbirinden farklıdır. Fakat Noel kutlamalarının devamı sayılabileceğinden yılbaşı dot gecesi onlar gibi eğlenmek, çam kesip evi çamla süslemek caiz olmaz. Çünkü dok bayramlarında onlar gibi eğlenmek, onlara benzemek de olur. Din kitaplarında buyuruluyor ki Noel günü ve gecesinde kafirlerin Paskalya ve dok yortularında onlar gibi dok bayram yapan küfre girer. Yılbaşı münasebetiyle Türkiye'nin ve dünyanın çeşitli yerlerinde milyonlarca dot çam fidanı Noel hurafesi uğruna kesilip yok edilmektedir. Hristiyan ülkelerde olduğu gibi Müslüman ülkelerde de dok bu cinayetler işlenmemeli. Hristiyanlara benzememek için yılbaşı gecesi hindi yememeli, yenirse mekruh olur. Birkaç gün sonra yenebilir. Kumar oynamak, nokta tombala çekmek gibi nokta oyunlar ise zaten her zaman nokta caiz değildir.
Bu gece gayrimüslimlere notka benzemek gayesiyle çeşitli yiyecek, içecek almak da caiz olmaz. Her zaman ne alınıyorsa onları almakta mahsur yoktur. Bu geceye ayrı nok bir önem vermemelidir. Yalnız Hristiyanların değil, Yahudilerin ve bütün batıl dinlerin ibadetlerini yapmak, onlara benzemek olur. Mesela yirmi bir Mart'ı Nevruz Not Bayramı diyerek kutlamak da böyledir. Kafirlerin yok ibadetleri ve çirkin işleri hariç mubah olan adetlerini yapmakta mahsur yoktur. Yani onlara benzemiş olunmaz. Noel'i kutlamak asla caiz değildir. Bir zaruret olursa dok caiz olur. Mesela dok devletler arası protokolde dok zaruret olduğu için kutlamak dok caiz olur. Fakat Noel ile ilgisi olmayan yılbaşında bir Müslümana tebrik not kartı yazıp yeni bir yılın da insanlık için, Müslümanlar için hayırlı olmasını dilemek günah değildir. Yahut yeni yılın kutlu olsun diyene seninki de kutlu olsun demek günah olmaz. Bu inceliği anlamalıdır. Müslüman her gece neleri not yapıyorsa bu gece de nokta onları yapmalıdır. Sanki nok mübarek geceymiş gibi do mevlid okutmak, dot sohbetler düzenlemek uygun değildir. Bu gecenin diğer gecelerden farkı yoktur. Bu geceye değer veriyormuş gibi hareket etmek doğru değildir. Müslüman her gece neleri yapıyorsa bu gecede onları yapmalıdır.
Noel'i kutlamak. Sual, bir yazar, Hristiyanların da kendi bayramlarını kutlamaları haklarıdır. Müslümanlar da karşılıklı hürmet çerçevesinde, barış içinde yaşadıkları ehli kitabın sevincine de katılır, onların bayramlarını kutlar. Bunda herhangi bir sakınca görmem diyor. Bu küfür olmaz mı? Dinimizde gayrimüslimlerin bayramlarını kutlamak caiz midir?